Kaza mı?
Annem! Anne duyuyor musun beni?
Annem bak bütün evlatlarım burada. Annem korkma, tamam mı?
Hatice Eren'in hayati tehlikesi devam ediyor.
Ben Hatice'yi yazlık eve göndermiştim temizlesin diye.
Şantiyede misin? Akif Bey orada mı? Benim karımın senin arabanda ne işi vardı onu öğrenmeye çalışıyorum.
Kimsin lan sen? Sen kiminle konuştuğunu biliyor musun?
Lan haysiyetsiz aslanım!
Amca?
Anne! Anne! Anne babam öldü diyorlar. Anne ne olur uyan. Anne ne olur uyan.
Kapatmayın annemin yüzünü.
Yüzünü açın. Niye öldüler abi? Götürmeyin bırakın. Ne olur bırakın.
Abla, bizim artık evimiz hiç olmayacak mı?
Olur mu öyle şey evladım? Bizim evimiz var ya. Geç amcam geç.
Hepsi başıma kaldı. Nasıl bakacağım ben bunlara?
Biz size yük falan olmayız, merak etmeyin.
Saçmalama ya. Çocuk halinizle nereye gideceksiniz?
Nereye gideceğiz abi?
Bir şey söylesene.
Rahatladınız mı şimdi? Çocuklar kümeste kalalım diyor.
Hiç uğruna anasız babası kaldı çocuklar. Ah kadersiz yavrular.
Veli'yi nasıl öldürdüğünü gördük. Sen de seyrettin mi?
Akif Bey size burs verdi. Beni de işe o soktu zaten.
Nasıl yani, biz şimdi zengin çocukları gibi koleje mi gideceğiz?
Gülme kız. Kümesten çıkıp koleje giden sadece biz miyiz? Bence başkaları da vardır yani. Vardır.
Ben Melisa'dan çok hoşlanıyorum ya.
Biliyorum.
Ben sana aşık oldum.
Aile, kardeşlik, şükran duygusu.
Kardeşlik, masum aşk ve entrika. Benim için.
Huzur, samimiyet, gerçeklik.
Az kan, ter ve gözyaşı. Bol gözyaşı.
Kardeşlik, aile, hüzün.
Aile, kıymet ve aşk.
Şengül Eren, e, kendi içinde gelgitleri olan son derece değişken bir karakter. E, ben hatta zaman zaman davranış e, davranışlarını biraz narsisistik karakter bozukluğu olarak da <laughs> irdeliyorum. E, kendisine göre haklı, çocukları için her şeyi yapmaya hazır bir kadın. E, bu kimi zaman karanlık işlere bulaşmasına sebebiyet verse bile çocukları için e, her şeyi yapmaya göze alan bir kadın diyebilirim. E, bir Anadolu kadını, e, espri anlayışı çok yüksek. E, sıcak olduğu zaman sıcak, soğuk olduğu zaman buz gibi. E, zaman zaman vicdanlı, zaman zaman acımasız. E, kendi içerisinde haklı olduğu, haksız olduğu birçok yer var. Çok oyuncaklı bir karakter. Bir oyuncu için aslında zor bir yol. E, her şeyi ölçerek, biçerek e, yapmam gerekiyor bir oyuncu olarak. Uçlara kaymamam gerekiyor. Hep böyle bir ip üzerindeyim Şengül'le. İp cambaz, ip cambazı gibi hissediyorum kimi zaman.
Ben Doruk Atakul karakterini canlandırıyorum. Doruk'un aslında hayatı çok mutlu gibi gözüküyor. Yani keyif yerinde gibi gözüküyor. Ama ben iç dünyasında başka sorunlar olduğunu düşünüyorum. Bir yalnızlık olduğunu düşünüyorum. Hep aynı tarz insanlarla beraber olmaktan, aynı tarz kızları tanımaktan sıkıldığını düşünüyorum. O yüzden zaten Asiye ilgisini çekiyor. O yüzden diğer yeni gelen çocuklarla ilgilenmek, onları bir yerden bulaşmak, salça olmak istiyor. Yani onların hayatlarına dahil olmak istiyor. Onları sevmese de, onları istemese de aslında onun için bir meşgale oluyor ve bunlarla vakit geçirmekten hoşlanıyor. Yani aynı şeylerden sıkılmış, fanusun içinde büyümüş. Artık babasının baskısı altında kalmış büyük ihtimalle, ailenin baskısı altında kalmış birazcık. Yani o zenginliğin getirdiği bir rahatlık var. Geleceği garanti altında falan diye. Ama bunlardan sıkıldığını düşünüyorum ben. O yüzden farklı heyecanlar aradığını düşünüyorum Doruk'un.
Bence Akif Atakul, e, mesela arkadaşım olsa mutlu olur muydum? Soruyu böyle değiştirmek isterim. Mesela Akif gibi birini tanımak isterdim. Arkadaş da olmak isterdim, samimi olmak istemezdim. Çünkü e, herkes böyle kendi hikayesini, oynadığı karakteri e, tırnak içinde, bu samimi bir sır vereyim oyuncular arasında, hep iyi bir tarafından ele almak ister. E, ben Akif'i hiç iyi tarafından ele almadım. Ama o bana kendini şöyle gösterdi. Dedi ki, ya bir gün biz evde konuşurken daha ilk zamanlarda, dedi ki birader ya bu oyunda dedi piyon olacağız ya da bu oyunu biz kuracağız. Akif'in tek derdi oyunu kurmak. Çünkü hayatı boyunca çok piyon olmuş evvelden. Bunun dışında e, Akif tırnak içinde kötü biri. Her şeyden önce eşini aldatıyor. Yani e, iyi bir paye verebileceğimiz biri değil ama e, komik mi? Evet. Cazibeli mi? Evet. Yani sebebi de şu bu hikayenin. E, örneği şuradan verebilirim. Filmin adı Batman'dir ama herkes Joker'i sever. Bu hikayenin Joker'i Akif.
Suzan karakteri e, Çok fazla benle uyuşmasa da fazla fazla zafiyetleri olan, e, kendi bastırılmışlığından ve zafiyetlerinden e, maalesef bazı şeyler yapmak durumunda kalan bir karakter esasında. E, esasında sevgi dolu ama bunu çok fazla gösteremeyen, dile getiremeyen, ifade edemeyen bir tip. E, sonradan dönüştüğü haller için sürpriz diyelim.
Benim karakterim Asiye. Asiye'nin başına küçük yaşta çok büyük şeyler geliyor ve e, küçücük yaşında çok büyük sorumluluklar almak zorunda kalıyor. E, küçük kardeşine, Emel'e, ikizine, hatta abisine bile bakmak zorunda kalıyor. Yani aslında küçük bir anne oluyor. Çok güçlü bir karakter. E, bütün hepsinin altından kalkmaya çalışıyor ve buna rağmen e, hani okula gidiyor, e, hayalleri var. O da bir genç kız. Fakat e, fedakarlık yapıp aslında e, anne gibi davranmak zorunda kalıyor.
Erken anne ve baba kaybı onu baba olmaya zorluyor eve. Eğer Asiye evin annesi oluyorsa Kadir de evin babası oluyor. Ama Kadir artı tek bir şey yapıyor. Bütün hayallerinden vazgeçiyor. Yani kendinden vazgeçen bir karakter. Bence çok yalnız biri Kadir. Çünkü kimsenin onu anlayabileceği noktada değil ama o herkesi anlamak zorunda olduğu bir noktada. Ve bu insanı yoran bir şey. Aslında yorgun biri diyebiliriz, yalnız biri diyebiliriz. Mutsuz diyemeyiz. Bunu yaparken mutlu. Zaten seyircinin onu sevmesinin de belki de en büyük sebebi bu olacak. Yani bunu gerçekten isteyerek yapıyor oluşu olacak. Çünkü bazı insanlar gerçekten fedakar doğuyor. Örneğin Kadir. O fedakar doğmuş biri. Bunu elinde olmadan yapan biri. Daha doğrusu mecbur kaldığı için değil. Bunu yolda öğrenen biri. Bunu yapmayı yolda öğrenirken kendi hayatını tamamen unutan, kendi aşkından vazgeçen, kendi yolunu bırakan, kendini yalnızlaştıran bir Kadir. Bunu söyleyebilirim.
Evet, Muse bir esin perisi diye Türkçe'ye çevrildi. Ben Amerika'da yazdım. Ee, aynı zamanda da oyuncusuyum. Tek kişilik bir kadın müzikali. Los Angeles'ta premierini yaptı. Sonrasında e, Colorado'da, e, Danimarka'da, e, İngiltere'de e, oynadı. Hatta Amerika'da ödül aldı. Sonrasında da Türkçe'ye çevirip e, Erdal Beşikçioğlu'nun Türk rejisiyle, Türkçe rejisiyle de Zorlu P S M'de oynadık. Covid olana kadar, tiyatrolar kapanana kadar. Dolayısıyla böyle buluştuk seyirciyle, hemen tiyatrolar kapandı. Eğer kapanmasaydı Kasım ayında Broadway'e seçilmişti oyun. kırk ikinci Cadde'de Broadway'de oynuyor olacaktım. Ama o zaman kardeşlerimde olamayacaktım. Kısmet burayaymış. Burası nasibimde varmış. Ne mutlu. Şimdi bütün kardeşlerim ekibini alıp Broadway'e gideriz. Hep beraber izleriz. <laughs> Ben oynarım, onlar izler. Öyle bir hayalim var.
Şimdi her ülkenin oppression dediğimiz e, yani psikoterapide karşılığı olan kendi e, sosyolojik baskıları ve sosyolojik acı, acıları vardır. Ama sevdiğim birini kaybetmek, e, sokakta kalmak, parasız pulsuz kalmak, ihanete uğramak, bunlar evrensel başımıza gelen hikayeler. Kardeşlerim o açıdan çok evrensel bir hikaye. Ne kadar özgün görünse de dolayısıyla elbette ki karşılığını bulacaktır.
Çünkü bu dünyada e, zeka en çekici şeydir. Akif çok zeki bir adam. Yani e, bir şekilde bu ketenperelerden kurtulması değil konu. Konu şu, e, yani sevimli olmak için yapmıyor bunu. Aslında eğleniyor. Yani e, baktığınız vakit tırnak içinde mesela Akif katil değil. Hasbelkader e, <laughs> bir inşaattan düşüşe, iki tane trafik kazasına şahit oluyor adam. Ama kendi yapmıyor bunu. Yani planlanmış bir cinayet yok ortada. Ama buradan nasıl sıyrılacağını biliyor. Ve onun dışında kalan kısım da aslında e, herkes biraz kendini buluyor. Çünkü hiç kimse sınırsız iyi değildir. Yani Allah hiçbirinin yokluğunu göstermesin. Benim çok az arkadaşım var. Arkadaş, o çok az arkadaşımın çoğu da e, müzisyen. İşte Mehmet Erdem, Can Gox, Hakan abi, Hakan Altun. E, yani hep böyle hani arkadaş meclisinde, e, evlerde buluştuğumuzda şarkılar söyleriz. Onlar da hani ya Celo bir tane de sen söyle filan diye devam etti bu hikaye. Sonra bu sahneye taşındı zaman içinde. Ama ben hiç konser vermedim. Hep bir hikaye anlattım. Yani benim söylediğim şarkıların hepsinin adı Şimdi Sıra Sizde.
Bu zamana kadar canlandırdığım karakterlerin içinde, hatta buna şeyi de dahil edebilirim. Eğitim alırken canlandırdığım karakterleri de, oynadığım oyunlarda canlandırdığım karakterleri de dahil edebilirim. İçinde bulunduğum projeleri de dahil edebilirim. Canlandırdığım karakterlerin içinde bana en çok benzeyen karakter Kadir. Aslında içinde çok fazla neşeliyken bazen bunu dışa vuramıyor oluşu. Kendi aile hayatında, kendi yaşantısında, kendi aşk hayatında. Bu yönden kendime çok benzetiyorum. Elinde olmadan fedakarlık yapıyor oluşunu kendime çok benzetiyorum. Ailesine sahip çıkmaya çalışıyor oluşunu kendime çok benzetiyorum.
Aslında bu saydığım sebepler gerçekten çok majör sebepler. Birinin birine benzemesi için. Daha burada bir sürü şey sayabilirim aslında Kadir'le alakalı. Kadir'le kendimle benzeyen özelliği, özelliğiyle alakalı. Aslında biri bana Kadir'i anlatsaydı, Kadir'den bahsetseydi, Kadir'i söyleseydi herhalde başka bir dünyada, başka bir bedenin içinde yaşıyorsam kendimi çizebilirdim. Yani bu dış görünüş olarak da. Sadece içsel bir şey söylemeyeyim yani. İçsel bu kadar benzerliğim varken bir yandan dışsal olarak da çok benzediğimi düşünüyorum. Ee, Kadir'le Halit çok çok öz iki insan bence. Hamuru aynı iki insan. Aşk mı, ailem mi? Yani tabii ki de ailem önceliğim olurdu. Kadir için de öncelik ailesi oluyor. Her zaman ailedir. Yani aşk zor bulunan bir şey. Aşk dünyanın en kıymetli şeylerinden biri ama tabii ki aile. Her zaman aile.
Ee, ilk senaryoyu okuduğumda öncelikle tabii ki hüzünlendim fakat güldüğüm yerler de oldu. Bence bizim projemiz hem ağlatan hem eğlendiren bir proje. Ee, çok sıcak bir hikaye. Tabii bunun yanında şöyle bir şey de var. Ee, ben A T V'nin e, yeni ve genç isimlere e, büyük fırsatlar sunduğunu düşünüyorum ve A T V'nin bu yönünün e, bana da şans getireceğine inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Evet, çok küçük yaşımda başladım. İlk projemde e, yaklaşık beş altı yaşımdaydım. Ama tabii ki devam etmek kolay bir şey değil. Birçok farklı yerde e, eğitim aldım. Şu anda hala eğitim almaya devam ediyorum. Okulda, lisede tiyatro bölümünde okuyorum. E, yerimde saymak istemiyorum. Öğrenmek e, hiçbir zaman bitmeyecek ve hep öğrenmeye devam edeceğim. Önümde çok uzun bir yol var ve e, asla hani kendimi tekrar etmeyeceğim. Öğrenmeye devam edeceğim ve çok çalışacağım.
Tabii ki mutlu ve gururlu hissettiriyor. Yaptığım her işi en iyi şekilde yapmak istiyorum. İşin en iyisi olmak için çalışıyorum. Çok hırslıyım, çok çalışkanım. Herhalde buna bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani futbol oynarken de kendim tek başıma antrenmanlar yapardım, koşuya çıkardım. Satranç oynarken de derslerimden bazen zaman ayırıp yine satranç çalışırdım. Bir şekilde turnuvalara giderdim, eğitim hayatımdan birazcık ayrı kalıp. Onun dışında modellik kariyerimde de hep diyet yaptım, hep beslenmeme dikkat ettim. Yarışma hazırlığımda hep çok çalıştım, uykuma dikkat ettim. Şimdi aynı şekilde oyunculuk hayatımda da sürekli okuyorum, izliyorum, eğitim alıyorum. Hep kendimi geliştirmek adına bir şeyler yapıyorum. Yani bulunduğum yeri hep yadırgıyorum. İyi bir yerde bile olsam daha üstüne çıkmak istiyorum. Ya da kendi çapımda bir şeyi başarmış da olsam o bana bir süre sonra yetersiz geliyor ve bir tık üstünü istiyor oluyorum. Herhalde bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum.
Ryan Gosling. Yakışıklı adam. İyi de oyuncu. Ne diyebilirim? Umarım bir gün bazı genç kızlar da yeni gelen kardeşlerimizi Onur Seyit Yaran'a benzetirler diye düşünüyorum.
Suzan iddialı bir kadın. E, şöyle iddialı bir kadın. Kendi şartlarında iyi giyinen bir kadın. Öyle olduğu için de ben bazı yerlerde evet müdahale ediyorum. Yani benim geçmişimden kaynaklanan bazı tecrübelerden dolayı müdahale ediyorum. Ama genel olarak Suzan zaten kendi e, zevki olan, vizyonu olan bir karakter diyelim. İddialı, e, kendi şartlarını zorlayan, fakat bir noktadan sonra başka bir yere evrileceği için karakter, şu anda onun şeyini vermek istemiyorum. E, başka bir tarza bürünebilir. Sürpriz. Motivasyon kaynağım tabii ki her zaman heyecan, tabii ki her zaman karakterin kimliği, kimliğini oluşturmak, e, hikayeye inanmak ve sadece inanmayla ilgili geçen bir serüven.
Aslında çok kısaca özetlenebilecek bir konusu var. En kolay olan en gerçektir. Her zaman böyle oldu bu hayatta. Bu hikayenin konusu aslında öznesi vicdan. Yani e, vicdan üstüne kurgulanmış bir hikayeden e, yola yola çıkıp e, onun başka işte bazı bir takım yol ayrımları var. Fakat günün sonunda aslında hikayemizin anlattığı şey şu: tüm zenginler kötü değildir, tüm fakirler iyi değildir. E, ve günün sonunda e, tüm defterler kapandığında insan için vicdanıyla baş başa kalır. Hikayemiz aslında özetle bunu anlatmakta.
Ya e, tabii şimdi e, bir hademe maaşıyla e, kocasına ve çocuklarına bir hayat sağlamaya çalışan bir kadın ve e, arzuları ve hırsları olan da bir kadın. Daha iyi yaşamak istiyor, çocuklarını daha iyi yaşatmak istiyor. Onun gözüyle baktığımız zaman ulaşmaya çalıştığı bir e, zengin dünya var. E, Özgüvenini daha sağlam kılmak için e, materyalist özlemleri var. Dolayısıyla Şengül'ün gözüyle bakarsan bu hikayeye hep bir şeyin peşinde koşuyor Şengül. Hep e, koşup da yakalayamadığı bir dünya var onun için.
Yani gemisini kurtaran kaptan diyebilir miyim?
<laughs> Gemisini uzaklara götürmek isteyen bir kaptan, gemiyi altına kaplamak isteyen bir kaptan diyebiliriz. Yaşam mücadelesi veren bir kadın hikayeyi de herhalde şey diye görür. E, yani ulaşmak istediği zengin bir hayat var.
Ee, bence uzun süredir televizyonda bu kadar sıcak bir hikaye yoktu. Yani ailemizle oturup da güzel güzel hem bazen gülerek bazen de hani hüzünlenerek izleyebileceğimiz bir proje yoktu. Aynı zamanda e, ben e, seyircilerimizin hani ikiye bölündüğünü düşünüyorum. Hem hani e, hani aile için aile bağları, hani kardeşlerin hani önemini e, izlemek, hani bu sıcak hikayeyi izlemek isteyenler, bir de e, okul aksını izlemek isteyenler. Çünkü uzun süredir galiba gençlik işi de yoktu böyle. E, okuldaki e, sahnelerimiz de çok eğlenceli. Bu yüzden e, onların da çok sevildiğini düşünüyorum.
Her karakterin kendi iç dünyasını çok iyi yansıttığını düşünüyorum yani. Herkesin kendi kendine, kendi hikayesini çok güzel işlettiğini ve gösterdiğini düşünüyorum. Herkesin e, kendi bir fan kitlesi oluşuyor ister istemez, bir sevenleri var. İşte bir şiplenenler, çift olanlar. O yüzden ben de bu e, kardeşlik duygularının çok ön planda olduğu ve göze çarptığı bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Bence sıcak buluyor insanlar. Bu yüzden seviyorlar.
Ee, bence gerçekliği, gerçeği çok yalın bir şekilde anlattığımız için bu başarıya bu kadar kısa sürede ulaştık. Aslında e, projeye baktığınız zaman e, bu projedeki karakterlerin hepsi gerçekte abartısız olarak varlar. E, aslında bu zamanlarda genelde bu tip projelere çok rastlamıyoruz. Çünkü karakterleri bazen daha abartılı ya da bazen daha abartısız halde izliyoruz. Biz birebirini yapmaya çalıştık. Bence başarımızın sebebi bu. Yani yalın olmamız.
Ee, şöyle bir şey ekleyebilirim ben. Bu gerçeklik üzerine kurulu e, seyirci tarafından bakıldığında tüm karakterlere e, kötü bir şey yapsa da bir yandan hak verme duygusu e, beliriyor izleyince karakteri. Yani başına gelen şeyleri, hikayeleri görünce hay Allah belki de yapabilirdi, evet o anda öyle denk geldi, gelmeseydi bunu yapmazdı diyerekten bir hak verme durumu söz konusu. Bir. İkincisi e, aileler arasında e, hem kardeşler olsun hem de diğer zengin akstaki aileler arasında hem bir bağ hem de acayip bir kopukluk söz konusu. Bu aradaki çatışmalar da bence seyirciyi çok etkiliyor ve izlenmesini izlenir kılıyor diziyi.
Bu konuyla ilgili benim cevabım şu olacak. Ben yıllar önce Philippe Kazarian isimli Fransız bir yönetmenle bir e, film çekme şansına erişmiştim. Ve e, yönetmenimiz bize setin son günü şey demişti. Tek oynayan Türk oyuncu bendim. Demişti ki e, Fransa'daki pek çok oyuncu pek çok meziyete sahiptir. İşte kılıç kullanır, e, dans eder, birkaç lisan bilir. E, ama onlarda olmayıp sizde Türk oyuncularda olan bir şey var. Onların duygusu yok. Sizde de garip bir şekilde duygu var ve geri kalanlar çok az. <laughs> Çünkü biraz tembelsiniz demişti. E, o zaman ben çok kızmıştım e, Filip'e. Şimdi çok hak veriyorum. E, ama kendi jenerasyonum adına, hatta kendi jenerasyonumun bir kısmı adına. Çünkü sevgili kardeşlerim yeterince başarılı ve çalışkan bu hususta. E, ben Türk dizilerinin e, dünya genelinde kabul görmesinin sebebini net bir şekilde samimiyet olarak e, bu yani bununla konumlandırıyorum. Zira e, zaten hikaye dediğimiz şey aslında bir güne uyandığımız vakit bir hikayeye uyanıyoruz. Hepimiz, her birey bu hayatta. E, bazı hikaye anlatıldığı vakit e, hepimizden bir parça oluyor o hikayede ve e, bunlardan dizi ya da sinema filmi ya da tiyatro oyunu oluyor. Fakat e, bu hikayeyi e, iz, izleyene ulaştıran kişinin duygusu ve samimiyeti aslında daha da bir adım da öte gidersek kamera arkasındaki ekibin duygusu ve samimiyeti e, işi daha gerçek ve daha izlenilir kılıyor. Cevabım budur.
Tabii ben şöyle söyleyebilirim. İşte son on bir yılını e, Kuzey Amerika'da geçirmiş biri olarak e, orada bir gün New York Times'ı açtığımda Türk dizileri büyük bir patlama yaşıyor diye bir e, e, yazıyla, makaleyle karşılaşmıştım ve çok büyük gurur duymuştum. Onların e, bu konuyu irdelemesi ise şununla bağlantılıydı. Celil'in söylediğine de çok yakın bir şey aslında. Çünkü Batı toplumu e, ilişkileri, insan ilişkilerini yeni keşfederken biz insan ilişkilerini yaşayarak yaşamaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bu da yaptığımız işlere yansıyor. E, aile içi e, duygusal paylaşımlar, acılar, dramlar, bunlardan ürkmeyen, korkmayan, bunları saklamayan bir toplumuz. Bu da karşılığını MENA bölgesinde ya da işte e, Balkanlarda yahut Kuzey Amerika'da, şey Güney Amerika'da, Kore'de e, buluyor. Benim orada Filistinli arkadaşlarım vardı, İranlı, Yunan arkadaşlarım vardı. Dizileri izliyorlardı. Hatta e, altyazılısı çıktım diye beni arıyorlar şimdi kardeşlerim için. Arapça altyazısı var mı, Almanca altyazısı var mı diye. E, onlardan da duyduğum şey genellikle şöyleydi. Hiç yani siz başka bir ülkenin insanıymışsınız gibi gelmiyor sizi izlerken. Sanki kendi ailemizden bir şey izliyormuşuz duygusuna kapılıyoruz diyorlar. Herhalde Duyguları anlatma biçimimizde özgün olduğumuz için evrenseliz. Bir söz vardır, çok severim. Ne kadar özgünsen o kadar evrenselsindir diye. Sanırım başarımız da bundan kaynaklı diye düşünüyorum ben.
Ben şöyle bir şey ekleyeceğim. Evet, çok güzel şeyler anlattılar arkadaşlarım. Bunun karşılığını da şu şekilde bulabiliyorsun oyuncu olarak. Bu mesela sosyal medyadan sana bir şekilde geri dönüyor. İzleyici olarak işte Fadik'in dediği gibi Güney Amerika'dan birçok insanla yazışabiliyorsun, hiç tanımadığın. Ya da işte ne bileyim Arabistan'dan bir takım insanlar seni bir anda tanıyıveriyor. New York'a gitmiştim mesela. Daha önce bizim yurt dışında yayınlanan dizilerimizden bir, birindeki karakterimin ismiyle bana sesleniyor arkamdan. Yani bu gerçekten çok önemli bir şey. Yani sadece Türkiye'de değil, dünya üzerinde bir oyuncu olarak kabul görmek hakikaten çok kıymetli bir şey. Bize bunu kazandırdı ülke olarak diye düşünüyorum.
Mesela ben hakikaten dizi izliyorum. Ben bu şaka değil. Ee, epey hatta hararetle izliyorum. Benim izleme sebebim şu, evet hikaye şahane bir hikaye, e, muazzam bir aile olduk bu, bu kısa zaman içinde. E, ayrıca kardeşlerim burada diye söylemiyorum bunu. E, ben bizden sonraki jenerasyonun, meslektaşım jenerasyonun ne kadar iyi olduğuna böyle hayranlıkla bakarak izliyorum işi. Çünkü hepsi hakikaten her sahnede, her an e, bir oyuncunun işi biraz da şaşırtmak olduğu için her sahnede biraz daha şaşırtıyorlar. Ben biraz daha hayran oluyorum. Ben kendi adıma bunun için izliyorum. Bir de sinirim bozuluyor. Çok yakışıklı hepsi. O yine de izliyorum yani.
Neden izlesinler? Yani şu an dünya olarak bir zor bir dönemden geçiyoruz. Pandeminin de etkisiyle. Herkes kendini tekrar bir yeniden sorguladı. Ee, birlikten ortak bir acıyı aslında paylaşıyoruz. Tıpkı bu hikayedeki gibi acı insanları birbirine bağlıyor bu hikayede. Ee, dünyada yalnız olmadığımızı hissedebilmek için, birlik duygusunun nelerin üstesinden gelebileceğini hatırlamaları için izleyebilirler diyebilirim.
Bence birçok mesaj var e, içinde. Yani aile bağlarından tutun, aşk, zafiyet alanlarınızı fark etmek, e, paranın gücü, paranın hiç önemli olmaması gibi gibi e, birçok insani değerlerle ilgili verilen mesaj var. Almayı bilene diyelim.
Doruk Atakul özelinde ne diyebilirim diye düşünüyorum. Ya Doruk Atakulları sevin diyebilirim. Anlayın. <laughs> Yani Doruk, Doruk Atakullar vardı. Her okulda vardır. Herkes okulda bir dönem, eğer işte kızlar bir dönem Doruk Atakul gibisini beğenmişlerdir diyebilirim. Ya da erkekler hep bir Doruk Atakul gibi olmak istemiştir. Doruk Atakullar vardır ve onları sevin diyebilirim.
Ee, ben buradan yurt dışındaki e, fanlarımıza sesleniyorum. Eğer e, Türkleri, Türk toplumunu merak ediyorsanız kesinlikle bu diziyi izleyin. Çünkü e, Türklerin sıcaklığını hissedeceksiniz ve bizi iyi tanıyacağınızı düşünüyorum.
Türk toplumu değil, Şengül de var şimdi Türk toplumu. <laughs> Tamamen Türk toplumu değil gibi de.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, bizi yurt dışından izleyecek insanlara. Bizim için hazır olun.
Yani bu diziyi e, kim, nerede, hangi ülkede, hangi dilde izlerse aslında bulacağı şey şu olacak. E, sevginin, samimiyetin e, dini, dili, ırkı yoktur. E, bunlar çok beşeri hislerdir. Ve o yüzden de buluştuğumuz zaman hep böyle bir, hep bir aradaymışız gibi hissedecekler. Biz de bunları hissetmeleri için elimizden geleni yapacağız.
Ben de konuyu şöyle toparlayayım. Rusya, ya te lublü. <laughs> İtalya, ti amo. Fransa, je t'aime. İngiltere, I love you. <laughs> Diyerek <laughs> evet, sevgi, samimiyet her dilde farklı söylense de duygu olarak aynıdır.
Sürprizlerimiz olacak. Beklesinler, takip etsinler. Ee, burada biraz kadınların da bir çatışması, bir savaşı var. Hem e, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan kadınların, hem de hayata karşı bir savaş veren kadınların. Ona da bir dikkat çekeceğimiz bir nokta var. Ee, gençlerin, e, ebeveynlerin de kendi taraflarından yansıtacağı noktalar var, sürprizler var. Kendi içinde türlü türlü finaller var. Hepsini bulacaklar ama sabırla beklesinler. İzlemeye devam.
Thank you for watching. We hope you enjoyed it. Stay tuned.